Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Yine arkadaşlar 3 tane mesaj kartı çektim. Aklınızdaki kişiden size gelmek üzere göndermek istediği. Yine iki kişinin enerjisi üzerinden gidecek. Üst taraf siz, alt taraf partneriniz olacak. Biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişki ilgilendiren belli bir spesifik konuyla ilgili durumda söz konusu olabilir. Şöyle şunları biraz şöyle alayım. Onları zaten size başlamadan önce okuyacağım. Kartların parladığının farkındayım. Parlamaması için normalde ışığı açıyordum ama şu anda malumunuz elektrik durumu yüzünden ışığı açmıyorum arkadaşlar. O yüzden zaten kaldırdığım zaman parlamayacak. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ilk olarak mesaj kartlarını okumayla başlayacağım. İlk mesaj kartımız biraz zamana ihtiyacım var kartı. Şimdi belli ki partnerinizin ya da partner adayınızın kafasında belli bir takım yapmak istedikleri ya da gerçekleştirmek istedikleri bir takım şeyler, ispatlamak istediği bir takım şeyler ya da kafasında oturtmak istediği, karar vermek istediği bir takım düşünceler var sevgili Koç burçları. Ve bunları tam net bir şekilde kafasına oturtana kadar biraz zamana olduğunu size söylüyor. İkinci kartına baktığımız zaman bana güvenmen gerekiyor diyor arkadaşlar. Belki de işte bu zamana ihtiyacı olduğu konu hakkında bana biraz zaman ver. Hemen acele etme. Belki dediğim gibi belli bir spesifik konu, belki ilişkinin genel durumu ile ilgili. Bana güven, bana güven, bunu ben bir şekilde halledeceğim şeklinde sizden bir güven talebi var. Belki de genel manasında sizin karşısında kendisine karşı bir güvensizlik yapısı içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. O belli spesifik konu hakkında ya da kafasında oturtmaya çalıştığı konuyla ilgili güvenmeniz gerektiğini, biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor.
Üçüncü kartı da beni eskisi kadar istemediğini düşünüyorum. Belki de işte bu düşünme süresi istemesi, belki de işte güveninizi sarsan belli bazı olaylardan dolayı bir şekilde ona hani eskisi kadar ne bileyim işte pozitif olarak bakmadığınızı düşünüyor olabilir. Aynı evin içerisinde yaşayan partnerler dahi olsanız arkadaşlar biraz soğuk davrandığınızı düşünüyor olabilir. Unutmayın, kartların tanıtımını yaparken her duygunun her tonuna ayrı ayrı kart yazamayız demiştim. Burada da hani beni eskisi kadar istemediğini düşünüyorum. Tabii ki partnerinizden kolay kolay vazgeçmezsiniz. Bir hayatı, bir durumu paylaşıyorsunuz. Ama hani bir soğukluk girdiğini, ona eskisi kadar sıcak davranmadığınızı düşünüyor olabilir. Şimdi ilk olarak sizin kartınıza baktığımız zaman sevgili Koç burçları, Kupa Şövalyesi kartı var. Kupa Şövalyesi kartı ne demektir? Özellikle şimdi duygusal bir takım şeylerin konuşulması ve dile getirilmesiyle ilgili bir takım korkular ve endişeler. Böyle bir teklifin gelmeyeceğini, böyle bir sohbetin asla yapılamayacağını düşünüyor ve dört gözle bunu bekliyor olabilirsiniz. Asla bana çıkma teklif etmeyecek, asla işte partnerim benden özür dilemeyecek, asla duymak istediğim o romantik sözleri söylemeyecek, hala çünkü zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor vesaire vesaire gibi. Bu romantik ve duygusal açılımla, bu romantik ve duygusal teklifle ilgili belli bir takım korkularınız ve endişeleriniz var gözüküyor sevgili Koç burçları. Partnerinize ya da aklınızdaki kişiye baktığımızda Kupa Ası kartı var. Kupa Ası nedir? Kupa Ası bir aşkın başlaması ya da yeniden aynı aşkın başlaması, yeni bir aşamaya geçmesiyle ilgilidir. Partnerinizin belki işte burada yine aynı şekilde bakın bana güven, bana biraz zamana ihtiyacım var kartı burada devreye giriyor. Partneriniz bu aşkın başlaması ya da yeniden başlaması ya da belki de size o konu hakkında taviz verip tekrar barışma ile ilgili bir takım zamana ihtiyacı var. Bir takım kendisini ispatlamaya ihtiyacı var. Bir takım bazı şeyleri kafasında oturtmaya ihtiyacı var. O yüzden bu yeni başlangıçla ilgili şu anda kendisini hazır hissetmiyor olabilir. Başladığı takdirde kendisini hazır hissetmediği bir şekilde başlayacağından korkuyor ve endişeleniyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Aslında bu zamana ihtiyacı olan bir şeyler vardır ama bir yandan da aşkın başlaması gerekiyordur, yeniden başlaması gerekiyordur. Şartların istediği şekilde henüz kafasında bu güvenmeniz gereken konularla ilgili ve zamana ihtiyacı olan konularla ilgili şartların oturmaması şeklinde başlamasından korkuyor ve endişeleniyor olabilir. Biraz zamana ihtiyacı var gibi gözüküyor. İlk karttan da anlaşıldığı üzere sevgili Koç burçları. Ama tekrar ediyorum, bakın bu bir zaten partneriniz olabilir. O konu hakkında size duygusal bir başlangıç yapmakla ilgili belki de şu anda bir korkusu, endişesi vardır, zamana ihtiyacı vardır.
Umutlar ve isteklerde sizin kartınız Kılıç Beşlisi kartı. Kılıç Beşlisi nedir? Biraz böyle bu dönem hani ilişkiyi sabote etme açısından değil ama biraz hırçın enerjiler ya da ne bir kavgacı enerjiler, tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki bunu arkadaşlar. Enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Biraz hırçınlığınız artmış olabilir. Belki işte bu yüzden de partneriniz beni eskisi kadar istemediğini düşünüyorum diyor olabilir. Sanki sürekli, örnek veriyorum, konuşmaya başladığınız zaman sürekli lafı işte o belli konuya götürüyorsunuz. Sürekli bir kavga çıkıyor gibi bu tarz böyle savunmak istediğiniz, egonuzun belki de bir takım şeylerden dolayı incindiğini düşündüğünüz ve sürekli egonuzu korumak zorunda kaldığınızı düşündüğünüz bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz şu anda sevgili Koç burçları. Partnerinize bakacak olursak, partnerde aranızda hani somut, ufak da olsa bir haberleşme, bir mesajlaşma, bir sohbet başlatma vesaire olsun istiyor. Ama bakın bunlar çok büyük adımlar değil. Bir şeyler sanki yaratmaya çalışıyor. Bakın kadın elinde bir şeyler var, onu inceliyor. Bu maddi bir şey ve o maddi şeyi inceliyor. Yani her zaman aynı örneği veriyorum. Aynı iş yerinde çalışıyorsanız bir işi bahane ederek bir sohbeti tekrar başlatmak isteği içerisinde olabilir. Bu teklifler biliyorsunuz yaverler küçük enerjilerdir, ergen enerjilerdir. Bunun gelişmesi için evet şöyle şu anda bununla başlamak, bununla seninle iletişim, bunun aracıyla seninle iletişim kurmak istiyorum ama bunun olgunlaşması için de biraz zamana ihtiyacım var. Benden çok büyük şu an için en azından o konuyla ilgili adımlar bekleme gibi bir umudu ya da isteği olabilir şu anda partnerinizin. Ama dediğim gibi aradaki bağında kopmasını şu an için istemiyor gibi gözüküyor. Sizin açınızdan etkileyen faktörlere bakacak olursak özellikle biraz böyle kalbinizi kendinize saklayan bir haliniz olabilir. Biraz belki de karşı taraftan romantik ve duygusal adımlar bekleme niyetinde olup ondan bir şey gelmediği sürece, ondan bir tavır gelmediği sürece onu eskisi kadar onu istemediğinizi düşünmesine sebep olacak şekilde kapalı bir halde davranmayı düşünüyor ve istiyor olabilirsiniz. Tılsım dörtlüsüyle sevgili Koç burçları. Biraz böyle dediğim gibi kalbini, yüreğini kendisine saklayan, kendinize <laughs> saklayan bir ruh hali şu anda sanki sizi bu ilişki açısından yönlendiriyor gibi gözüküyor baktığımızda. Partnere bakacak olursak bakın, bakın, bakın. Şimdi kılıç sekizlisi neredeydi o? Biraz zamana ihtiyacım var. Şimdi partneriniz özellikle bakın eli kolu bağlı hissediyor. Kendisini çaresiz hissediyor. Bir noktada tıkanmış hissediyor. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ya genel ilişkinin geneli manasında başlayıp başlamaması, bir üst aşamaya çıkması ya da işte o belli tartıştığınız, örnek veriyorum, ya da uyuşmadığınız spesifik konu hakkında. Şu anda kendisini bir çıkmazda hissediyor sevgili Koç burçları. Eli kolu bağlı hissediyor.
Sıkışmış bir vaziyette hissediyor. Aynı zamanda hem biraz zamana ihtiyacı olması ama bu zaman sizden talep ederken sizin ondan da uzaklaşmaya da başladığınızı düşünmesi de kendisini böyle olduğu yerde sanki mıhlamış, bırakmış gibi görünüyor sevgili Koç burçları. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz? Partnere baktığınızda aslında biraz fazlasıyla tutkularıyla hareket etmeyi seven ama şöyle söyleyebilirim, çok tutarlı bir kişi görmüyor olabilirsiniz. Bu partneriniz dahi olsa. Örnek veriyorum, bir konu hakkında böyle hemen ateşleniyordur, arzulanıyordur. İşte hadi bunu yapalım partnerim, hadi şunu yapalım. Sonra ertesi gün vazgeçiyordur. Böyle bir karakter gözlemliyor olabileceğiniz gibi aynı şekilde siz ona güvenmemenize sebep olacak şekilde de biraz böyle gelgitli ruh halleri, biraz Don Juan, biraz çapkın ya da işte çok ciddi bir ilişkiye henüz kendini hazır hissetmeyen gibi bir kişi, bir karakter gözlemliyor olabilirsiniz. Partner size baktığında ise kendinizi yaralanmış hissettiğinizi, kendinizi arkadan bıçaklanmış hissettiğinizi, kendinizi bu ilişki içerisinde o elde etmek istediğiniz mutluluğu ya da işte o konu üzerinde elde etmek istediğiniz mutluluğu kendisine verilmeyen, bir şekilde kendisine yaralanmış bir kişi olarak hissettiğinizi gözlemliyor olabilir partneriniz size baktığında arkadaşlar. Partnerden beklentiniz ne? Partnerden beklentiniz değnek altılısı, tabii ki bir zafere ulaşmak, bir başarıya ulaşmak. Özellikle partneri kendi düşünce yapınıza bir şekilde bir düşünce noktasına çekmeye çalışıyorsanız, dolayısıyla o düşünce noktasına size doğru gelmesini ve bir şekilde hani bu konuyla ilgili istediğinizi elde etmek, bu işi başarmak, bu işi kotarmak, bu partnerlik ilişkisinin başarılmasını istiyorsunuz ve özellikle dediğim gibi partneri bir şekilde, yine tırnak içerisinde söylüyorum, elde etmek istiyorsunuz. Yani sizden yana tavır koymasını, sizden yana karar vermesini, sizinle belki de uzlaşmasını bekliyorsunuz. Ondan beklentiniz bu yönde. Partnerin sizden beklentisi arkadaşlar mahkeme kartı. Şimdi bu ilişkiye dair çok büyük bir köklü bir kararın verilmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Sizin tarafınızdan ya da kendi tarafından olup böyle bir zamana ihtiyacı olabilir. Böyle bir karar verme aşaması ile ilgili bir beklentisi var partnerinizin. Belki de sizin barışmaktan yana bir karar vermeniz ya da pozitif manada adım atmaktan yana karar vermenizi de bekliyor olabilir. Böyle bir beklentisi var. Küslük var ise barışmaktan yana, bir ilişkiye dair bir karar verilmesi gerekiyorsa da bu kararın verilmesinden yana bir beklentisi var. Dediğim gibi bu kararın kendisini de vermesi gerektiğini de biliyor olabilir. Bunun için sizden belki de bir zaman istiyor olabilir. Çünkü diyordur ki bu benim için çok önemli ve büyük bir karar. Öncelikle zamana ihtiyacım var. Ama Dediğim gibi böyle bir kararın varılması gerektiğini tabii ki düşünüyor. Şimdi önümüzdeki günlerde biliyorsunuz sonuç kartları arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Ve en son olarak da bir genel sonuç, eyleme dökülmüş sonuç kartı söyleyeceğim. Şimdi duygular ve isteklere bakacak olursak arkadaşlar, duygular ve isteklerde, enerjilerde özellikle sizde kupa 8'si enerjisi var. Kupa 8'si enerjisi nedir? Uzaklaşma isteğidir. Bizi duygusal olarak tatmin etmek istemeyen ilişkiye, kişilere arkamızı dönme isteğidir. Bu tarz enerjiler içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Birçoğunuz da belki de gerçekten de bu mesafeyi koyabilir. Var olan mesafeyi koruma yolunda enerjiler içerisinde olabilir. Partnerinize bakacak olursak özellikle buradaki kartlar arasındaki eylem sıralamasına bakacak olursak her zaman böyle bir mesaj vermiyor bana kartlar. Hani hangisi önce hangisi sonra, bunu belli bir kalıba oturtmak istemiyorum sebep sonuç ilişkisi olarak. Ama özellikle bu iki karta baktığımızda sizin uzaklaşmanız sebebiyle hala ya da var olan uzaklığı korumanız sebebiyle partnerinizde bir unutulmuşluk hissiyatı, bir dışarıda bırakılmışlık hissiyatı, eskisi kadar istenmediğini düşünme hissiyatı devam edecek gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Ortak genel sonuca bakacak olursak, şimdi bu ilişkinin, bu aranızdaki aşk, sevgi, partnerlik durumu her neyse, bunun varlığı korunacak, bunun bütünlüğü korunacak sevgili Koç burçları, ya da var olmasını istiyorsanız bu olacak. Yani arada birbirini tamamlama duygusu, birbiriyle tamamlanma ihtiyacı, birbirine karşı gerçekten sevgi hissetme ihtiyacı hali hazırda hala devam ediyor olacak önümüzdeki günlerde. Ve bunun korunması, belki de bu biraz uzaklaşma. Siz uzaklaşınca belki de karşıdaki kişinin bundan bir ders çıkarması vesaire belki de faydalı olabilir. Belki de bir süre en azından bu süreçlerin yaşanması gerekiyor olabilir. Bu süreçlerin neticesinde en genelinde özetine bakacak olursak, çünkü kupa onlusuna doğru kupa onlusu enerjisi devam edecek ya da kupa onlusu enerjisine doğru evrilecek. Yani dediğim gibi belki de bu mesafe ya da uzaklık bir süre belki de zaten ilişkinin lehine olacak, iyiliğine olacak gibi gözüküyor. Birbiriyle tamamlanma duygusu, isteği, enerjisi, sevgi devam edecek gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.